Evet abi, on birinci bölümdeyiz. Saçmalık silsilesi yaşıyoruz. Ya saçma saçma oyuncular denk geliyor. Bu hep yazın oluyor.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Adımlarını dikkatli at.
Evet, serinin on birinci bölümündeyiz.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
İnşallah iyi bir seri yakalarız bunda. Deminkinde yenildik. Yenilenleri de paylaşıyoruz baba. Yani ben kötü oynamadım onda ama yani e, izledinizdir. İzlediyseniz bilirsiniz. Yani ben kötü oynamadım. E, takım kötü. Merhaba, ben Volkan Konak.
Minyonlar harekete geçti.
Göklerde kartal gibi. Tanrım küs müyüz? Evet. Yanımızda kim var abi? Samira var. Yone var takımda. Evelynn var. Morde. Sett, Shaco. İnşallah e, bir önceki beni sinir eden Shaco değil herhalde bu. Onlarda da.
Çok sarmaşık dünya.
Evet, rakip biraz sıkıntılı. Oynarlarsa sıkıntı yaşarız. Güzel. Evet, Bard var. Chezlian var. Ee,
Zararsız bir çiçek işte.
oradan dön. Kanka.
Parçala.
Tamam.
Umut vaat eden bir ben.
İlk kan döküldü.
Sett ilk kanını aldı.
Takımından biri katledildi.
Evet. Sana minyon yaptırmayacağım.
Biraz yaklaş.
M F. Zor yaptıracağım. Yani yapacaksan da çok zor yapacaksın. Yani bunu söyleyeyim sana. Gel bakayım buraya.
Görünüş bazen aldatıcı olur.
Gel buraya. Çok güzel.
Tohumlarım kök salana dek.
Patla. Bom.
Gel kanka. Şuraya bir pusalım be. Belki bir hareketlilik yaşarız burada.
Daha görecek çok şey var.
Yani sen yandın bir kere, onu söyleyeyim sana. Yani
Canlan.
yani öyle hareketleri Zyra yapmak çok sıkıntı. Affetmez yani. İyi bir Zyra oyuncusu affetmez abi.
Ayak basılmamış yollarda yürü. Yürüyünce
Yakalandı. Yakalandı. Bir vuruş daha koy. Evet. Evet. Evet gel. Gel. Çok güzel. Ben bir bey atayım baba.
karmaşık.
Bir damage daha yedi orada.
Orman pek çok sürprize gebe.
Evet, sürekli rahatsız ediyoruz rakibi.
Biraz sevgililer.
Oraya totem atacak. Attı bile şurada. Samira bekle baba. Totemle oynuyor bu rakip. Rakibe karşı
Adımlarını dikkatli al.
kahin merceğe çektim. Evet, güzel oldu. Solo'da bir kapışma var. Kapışmada hype. <laughs> Evet, onu da alacak şimdi.
Ne karmaşık bir dünya.
Evet, bu da Riot'un saçmalığı işte. Böyle oyuncular bizim takımımıza geliyor abi. Tam elo yükselirken getiriyorlar. Oyunun kalitesini de bozuyor bu sistem.
Toprağın altında gizlenen mi?
Yani seni elo çıkarttırmıyor yani. Bunun değişmesi lazım. Tamam attım mesela, ne oldu?
Zararsız bir çiçek işte.
Tamam. O hareketi bir daha yapsana bana. Orada yaptığını en son hareketi bir daha yap. Bak bana hareket yapma. Tamam mı?
Kendine
Ben hareket kabul eden bir oyuncu değilim. Tamam. Bana hareketi yapmayacaksın abi.
Yavaş ol.
Umut vaat eder.
Takımından biri katledildi.
Hadi biraz yaklaş. Az kaldı.
Yani şımaranı bu oyunda sikerler abi. Şımardıysan. Ben o kadar emek sarf edeceğim orada.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Rakip seriye bağladı.
Tohumlarım kök salana dek ayakta.
Yani bana fake atmaya çalışıyorsun var şey. Yani bu fake'ini ee, level olarak ödeyeceksin bunu bak. Bunu hatırlatırım sana. Bunların bedellerini ödeyeceksiniz.
Daha görecek çok şey.
Yani agresif modunu açtık baba. Gel abi gel. Gel.
Biraz bekle.
Gel. Öldü abiciğim. Öldü, ben de öldüm.
Son nefesini verdin. Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı.
Samira çok kötü oynuyor ya.
Ayak basılmamış yollarda yürü. Orman pek çok sürprize gebe.
Ne?
Sarmaşıklarından kimse kaçamaz.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Gel lan buraya.
Adımlarını dikkatli al.
Rakip aman vermiyor.
Ölüm çiçek açıyor.
Seriye bağladı.
Zararsız bir
Bir rakip katledildi.
hazır ol.
Rakip aman vermiyor.
Samira sen ne yapıyorsun kardeşim?
Umut vaat eden bir ben.
Rakip durdurulamıyor.
Hafif yaklaş.
Abi oyunun içine sıçıyorlar ya.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Bir rakip katledildi.
Neyse bekleyelim burada.
Tohumlarım kök salarak.
Baba sıçrattı gitti. Sıçrattı. Hiç uğraşamayacağım abi.
Daha görecek çok şey.
Vallahi uğraşamayacağım. Çok sıktı ya. Bak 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 bak. Şu ejdere biri totem atsın abicim bak.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Neyse gideyim atayım. Yasuo geliyor.
Rakipleri katledildi.
Canlan.
Buraya kadar. Kule barikatları düşmek üzere.
Adımlarını
Bir rakip katledildi.
İsme baksana zaten. Tanrım küs müyüz? Bak bak bak. Bak. Abi Riot.
Takımından biri katledildi.
Karmaşık bir
Yok ya, bu oyun harbiden boka sarmış yani. Boka sarmış abi. Bu oyunun genel yapısı bozulmuş.
Zararsız bir çiçek işte. Biraz bekle.
Bir rakibi katletti.
Beni herkesle karıştırma bebeğim.
Rakip ezip geçiyor.
Umut vaat eden bir bahçe.
Kulen yerle bir oldu.
Bak bak bak. Bak minyon kasması gereken yerde ne yapıyor bak adama bak. Kil, kile koşuyor bak. Kile koşuyor bak. Bak geldi buraya. Her zaman kaybetti. Minyonu kaybetti. Lane'in lane'i mahvetti. Lane'in anasını sikti.
Hadi biraz yaklaş. Canlan.
Hiç sana minyon salmam. Hiç sana minyon salıp da o kuleye saldırttırmam. Bak. Abi yok böyle bir şey ya. Neyse ki bu kayıtlar kanıt oluyor abi. Neyse bu kanıtlar şey videolar kanıt oluyor.
Görünüş bazen aldatıcı olur.
Riot'un saçmalığını görmüş oluyorsunuz yani, delil. Ne zaman Elo'ya çıkmaya başlasam ikiden bire veya birden iki altına çıkmaya çalışsan ee, seni böyle saçma sapan oyunculara denk getiriyor.
Yani bu oyunun saçmalığı aga.
Tohumların kök salana dek
Gel gel. Gel sen de al. Bak, orada bekliyor bak mesela.
Bir yere ayrıl.
Ha, kill için oynuyorlar baba, kill. Sinir bozucu bir şey ya. Bari oyna abicim, oyna.
Daha görecek çok şey var.
Öldü.
Takımından biri katledildi.
altıya iki gidiyor adam. Bak hala sekiz level bak adam.
Bir rakip
Adam hala sekiz level.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Ben onun yüzüne sekiz levelim.
Orman çok çok sürprize.
Yemin ediyorum var ya, ayar oldum ya bu gece. Lan atla lan, bir şey yap lan.
Adımlarını dikkatli al.
Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Neyse abi.
Ne karmaşık bir dünya.
Hiçbir şey demiyorum. Ha, Mordekaiser'ın öldü bak. Akıl edemiyor abi adam, içine almaya, oyuncu içine çekmeye akıl edemiyor.
Zararsız bir çiçek işte.
Değişik bir kafa yapıları var ya. Ya hepsi çoluk çocuk amına koyayım ya. Şimdi bir şey de söyleyemiyorsun ama harbiden ayar oluyorum ya. Harbiden ayar oluyorum yani.
Biraz
Çok sinir bozucu bir şey abi bak. Şu takıma bakar mısın? Ya bu Riot'un saçmalığı abi. Bu Riot'un saçmalığı.
Tiplemelere bak. Bak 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 Samira'ya bak. Bak. Ölecek şimdi. Şimdi ölecek zaten orada.
Takımından biri katledildi.
Dedim ya, ben biliyorum abi.
Üçte üç. Rakip ikiledi.
Şimdi kim kötü burada? Ben mi kötüyüm? Oyun geçmişe mi bakacaksın mesela? Sen kötüsün. <laughs> Yani Ram'ı kötüyüm ben.
Hadi biraz yaklaş.
Ha? Ya bir şey yapamazsın abicim. Bu takıma şu an hiçbir şey yapamazsın.
Canlar bazen
Aç ultini baba. Ah, kaçamadım ki, kaçabilsem. Kaçamadım oraya. Sol tarafa kaçamadım. Bu oyun gider abicim ya.
Kulen yerle bir.
Bu oyun gider abi.
Takımından biri katledildi.
Bir süre ara vereceğim ya LoL'e. Sikerim, başka oyun çekeceğim. Yoksa kanser olacağım amına koyayım. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gideceğim. Zaten sinirli bir adamım.
Kulen
Amına koyayım, bilgisayara çakasım geliyor şu an. Bu Riot'a da buradan sesleniyorum.
Tohum.
Hiçbir bok yapmamışsınız. Bunu söyleyeyim yani. Siz oyuncu kaybedeceksiniz. Kaybetmeye mahkum olacaksınız. Bunu söyleyeyim size. Metin iki gibi olacaksınız. Öyle böyle yok. Öyle turnuva düzenleyip para cukkalamak.
İyi günler. Daha görecek çok şey var.
İsim durum, duyurmaya çalışıp M S I'den şey alıp. Anladın mı? Yok öyle. Oyuncu kaybedeceksiniz. Metin iki gibi kaybolup gideceksiniz. İstediğiniz kadar vurgun yapın.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
İstediğiniz kadar kostüm kostüm satın abi.
Hazır ol. Onların nefesini kes.
Para kazansan, vurgun yapsan ne olacak? İstediğin kadar para kazan. Bir toplarsın, iki toplarsın kostümlerden, üç toplarsın. üç R P satarsın.
Takımından biri katledildi.
Kaliteli oyuncuları kaybedersin.
İkiledi.
Metin iki gibi kahrolur gidersin abi.
Orman çok sürprize gebe.
Bu bu kadar basit yani. Bunun sonu bu olacak.
Canlan.
Metin iki de böyleydi. iki bin sekizde başladı. Abi iyi falan filan.
Adımlarını
Bir bebeler doluştu. Bir ana bacı avrat çoluk çocuk. Hiç ünlem işaret şey işareti de yoktu eskiden. Ee, küfür ettiğinde falan gözüküyordu yani. Sonradan şey getirdiler. Nokta nokta işareti falan. Oyunda Allah yazılmıyor, yazılmıyor. Ananı sikim yazılıyor amına koyayım.
karmaşık bir dünya.
Böyle bir saçma bir oyundu. Yapacak bir şey yok abicim.
Zararsız bir çiçek işte.
Elo zıplatmıyor ya seni. Kim gelirse gelsin ya, bana ne.
Toprağın altında
Vallahi billahi çekmeyeceğim abi artık. Uzun bir süre oynamayacağım şu oyunu. Ben biliyordum öleceğimi. Bak çekeceksem de ne yapacağım biliyor musun? Bilerek gireceğim, fetleyeceğim amına koyayım. Sizin oyununuzu mahvedeceğim Riot. Bunu söyleyeyim size. Başka hesaplardan gireceğim. Tamam, düzeltmediğiniz sürece bunu söylüyorum bak. Alay edeceğim sizin oyununuzla. Herkes öyle yapıyor zaten. Kaliteli oyuncuların çoğunu delirttiniz bu oyunda. Abi kaç senedir gümüşteyiz ya. Bu tarz adamlar yüzüne.
umut vaat eder.
Abicim. Kapat abi. Abi al Allah rızası şu kuleyi alın da bitsin amına kodum. Al abi. Sikeceğim ya. Çekmiyorum abi daha. Yeter. Başka oyunlara çekeceğim. Sikerim.